Şimdi de Yalova'ya, bölgenin gözde sayfiye merkezlerinden biri olan Çınarcık'a uzanacağız. Normal zamanlarda bayramlarda ziyaretçilerle dolup taşan Çınarcık'ta şu anda durum ne? Cemmete Okur'dan öğreneceğiz. Cemmete Okur, şimdi de seni dinleyelim.
Evet Hamdi Özmen, Yalova'nın Çınarcık ilçesinde artık şu dakikalarda dört gündür olduğu gibi bir sessizlik hakim. E, bu sessizlik alışılmış bir sessizlik değil tabii ki. Yalova'da e, ilk defa kısıtlamaya uğrayan bir il, elli, ile, elli ilin arasında bulunuyor Yalova. İlk defa kısıtlamaya, sokak kısıtlaması yaşayan e, il olarak e, biliniyor. Çınarcık'ta otuz dört bin nüfusuyla Yalova'nın Çınarcık ilçesi de e, denize kıyısıyla, kumsalıyla, plajıyla, yeşiliyle oldukça bölgede ilgi çeken bir ilçe aslında ama e, her bayram döneminde ve e, hemen hemen her tatil döneminde buralar, bu ekranda gördüğünüz meydan dolup taşardı, özellikle e, yerli ve yabancı turistlerle ve şu anda gördüğünüz üzere meydan güvercinlerin diyebiliriz açıkçası. Tabii ki belediye ve zabıta ekipleri e, güvercinleri de besliyor, sokak hayvanlarını da besliyor. Bu anlamda izin kağıdı olmayan hiç kimse de dışarıda değil, izin belgesi olmayan hiç kimse dışarıda değil. E, ve bunun haricinde yine emniyet ekipleri de Çınarcık'ta ana caddelerde ve e, ara sokaklarda da dahil olmak üzere bekçilerle birlikte e, kontrollerini aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Yalova Çınarcık tarihinin en sessiz günlerinden birini, en sessiz bayramlarından birini yaşıyor ve Türkiye'nin birçok ilinde olduğu gibi, seksen bir ilinde olduğu gibi Çınarcık'ta da şu an sessizlik hakim. Tabii ki Çınarcıklıların da en büyük beklentisi biraz da turizm e, ilçesi olmasından dolayı bu kötü günlerin, bu virüs tablosunun bir an önce son bulması ve Çınarcık'ın yine eski günlerdeki gibi dolup taşmasını bekliyor tabii ki Çınarcıklılar. Ama şu anda kısıtlamanın dördüncü Ramazan Bayramı'nda üçüncü gününde Çınarcık birçok yerde olduğu gibi sessizliğe bürünmüş vaziyette diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.